Herkese merhabalar. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum herkese. Bugün sizlere BİM'den aldığım düdüklü tencere setini tanıtmak istedim. Kalitesi nasıldır? Kullanışlı mıdır? Şöyle iki setten oluşuyor. Bunların kapakları bunlara da uyuyor. İstediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz. Ben açıkçası beş litre süt alıp yoğurt mayalıyorum. Ee, tencere almak yerine e, böyle bir set alayım. Hem sütümü kaynatırım hem de düdüklü olarak kullanırım diye düşündüm. Ee, pişirmesini e, sütü kaynattım bu tencerede. Ee, biraz dibi tuttu ama e, çok da fazla değil. Yani benim işime yaradı çok. Ee, bunda yemeğinizi yapıp sonra kapağını çıkarıp tekrar e, bunun içine koyarsınız. E, çok kullanışlı olur. Dolabınıza böyle koyabilirsiniz. Tertemiz kullanabilirsiniz. E, ben e, başka bir videolar video da çekeceğim. Onlarda hani kaç dakikada pişiriyor, diğer düdüklü tenceremle arasındaki farkı sizlere orada da göstereceğim. E, bilgilendirebildiysem ne mutlu bana. Tavsiye ederim ama gene de güzel, fiyatına göre çok güzel. Kalitesi de güzel. Çok kullanışlı bir tencere seti. Herkese iyi günler diliyorum.